Evet, şu an e, Hamamözü'ne bağlı Omarca köyündeyiz. Bizim eski ehbaplarımızdan Metin amcayla beraberiz. Köye ziyarete geldik, bir de çekim yapak dedik. Tabii biz de bunu e, malların arkasında bulduk.
Ben bunları otlatıyorum, geliyorum.
<laughs> Yani evde iş bölümünde sen bunları yaylımdan götürüyorsun.
He, ben bunları otlatıyorum.
Sağma işini kim yapıyor?
Sarı bayramına hani ha.
Ba ba Bayram mı yapıyor? Bayram gel buraya gel. Gel Bayram gel.
En azından görünüyor.
<laughs> Sen sağmayı sen mi yapıyorsun? Baban diyor ki ben gidiyorum diyor.
Sağmayı ben yapıyorum.
Kameraya yanaş.
Ya o, o hayvanlarla ilgileniyor. Ben arazi getir götür.
Şimdi bir e, iş bölümü nasıl oluyor bir anlat. Hayvan burada.
O sadece hayvanları götürüyor getiriyor.
Sen ne yapıyorsun?
Kalan her iş bende.
<laughs> Hayvanların dışında her şey bunda.
Tarlata, arazi. Daha yirmi yirmi beş senedir traktörün üstüne binmedi.
Evet.
Bilsin mi canım, yeter artık değil mi?
Yeter.
Koyun vardı sizin eskiden ya.
Yok, onlar gitti onlar.
Onlar bitti.
Koyun yok mu artık?
Yok yok.
Onlar bitti.
Ya eskiden
Önceden ben çocukken beş yüz beş yüz altı yüz koyun vardı.
beş yüz koyun vardı değil mi?
Vardı. iki yüz elli üç yüz geçi vardı. Sadece kırk tane kömüş vardı. Manda vardı.
Maşallah.
Aa, ya yani bir tane sizin vardı.
Çocukken de bitti o işler yani.
Köyde kaç tane vardı ya o kadar o zaman?
Çok.
Yani köyde iki üç tane sığır var. Ben çocukluğumda tabii.
Evet, sığır.
Bu
Evet, şu anda kalmadı.
Ya bizim kendimizin iki tane çobanımız oluyordu.
Asim'le davar bu diyorlardı. Yamalı ne bunları bir kovalamışlar.
Baltayla saldırıya uğradık biz burada.
Neyse şimdi video çekiyor ben.
<laughs> Çocukken. Biz Asım'dan e, koyun gütmeye gittik.
A, A, As, Ali, Ali miydi isim?
Tabii koyun gütmeye gittik.
Ha, tamam.
Bir dağda bize saldırı yaptılar. Koy ayaklandı. <laughs> Nasıl misafir ediyorsunuz? Kaç tane inek var?
On.
on tane. Kaç tane sağlıyor?
On. Dokuz tane.
dokuz tane sağlıyor. Kaç kilo süt çıkıyor?
Önceden çok çıkıyordu da şimdi biraz azaldı.
Ya şimdi kurudu ki.
Azal.
Önce iyiceydi sütler. Şimdi otlar azalınca o da
Öyle mi?
Otla kurudun muydu?
azaldı. Otlar kurudu ya.
Kaç kilo çıkıyor günlük ya?
Yine otuz kırk çıkar ya.
otuz kırk kilocuk diyoruz yani.
Hı hı.
Daha, daha önce ne kadar çıkıyordu?
O
elli,
Önce epey vardı,
zaman seksen
elli kilo.
vardı, vardı, vardı.
doksan çıkıyordu.
Öyle mi?
Hı hı, vardı. İnekle, inekle iyice canım.
Aha.
İnekle öyle şey diyor.
İnekle iyi.
Şimdi sağıma geçecek de diyorsun, öyle mi?
Evet evet makine.
Emziriyorlar mı şöyle? Danalar da emziyor mu?
Tabii hani emzirip az bir emziriyor, indirdin müydü?
Ondan süt indirme.
Makineyi takıyorlar.
Ha.
Yani şey kokuyor.
Bayram bizi takip ediyormuş. Ben bunu bu kadar kim biliyorum.
Evet.
Evet. Bu, bu babam diyor ki yani diyor otuz kilo kadar çıkıyor diyor. Yani yüz kilo muydun daha önce?
Ya yazın tabii baharın yüze yakın.
Bahara geldiği zaman yüz oluyor. Ne yapıyorsunuz? Sütü ne yapıyorsunuz?
Ya siparişe çalışıyoruz yani. Çökelek, tereyağı alıyor, alıyorlar alıyorlar sipariş.
Gelip köyden alıyorlarmış değil mi?
Ha şimdi önümüzdeki hafta Anka önümüzdeki hafta Ankara'ya götüreceğim bir bagaj.
Peynir, çökelik, yağ yapıyorsunuz. Katık yapıyorsunuz. Öyle mi?
Hı.
<laughs> Ankara'ya kadar servis yapıyorsunuz yani.
Ankara, İstanbul, Samsun işte.
Oh ne güzel. Şu şuraları bir çek bakayım ne var ne yok. Evet oturun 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 oturun. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne çorbası?
Tarhana.
Tarhana çorbası bu. Hakiki tarhana çorbası evet.
Tabii. Hı hı.
Şimdi bunlar sizin ürünleriniz değil mi?
Tabii tabii.
Vallahi burada satın alma yok desem yok.
Ürün yok.
Bir köy yerindeyiz. Tarhana çorbası. Keçi yoğurdu. İnek yoğurdu.
Peynir.
Bahçenin bunlar.
Hı hı, bahçenin.
Bahçenin domatesi. Bahçenin mi?
Yok, o pazarın.
Ama <laughs> üzüm niye bahçeden değil?
Bu pazar. Bu sene üzüm olmadı. Var aslında da üzüm bu sene olmadı.
He? Ha üzüm çıkmadı
Olmaz,
Üzüm yok.
evet.
üzüm diyor.
Mis gibi ekmek. Ocağa çek. Ocağa çek. Ocak yanıyor. Ocakta yemekleri var. Evet. Aşçımız burada. Aşçı ne söyleyeceğim bu konuda?
Ne diyeceğim ki? Yen işte, afiyet olsun.
<laughs>